Selam, ben Siyah Zetsu. Bugün sizlere Uchiha klanı güç sıralaması yapacağım. İyi seyirler. Öncelikle küçük bir uyarı yapmam gerekiyor. Bu ve bunun gibi listeleri her ne kadar resmi açıklamalardan yola çıkarak hazırlasam da genellikle kendi fikirlerimden oluşturuyorum ve bazı yerlerde bana katılmamanız son derece doğal. O yüzden böyle durumlarda lütfen yorumlarda nereyi yanlış bulduğunuzu belirtin. Listeye son ve sekizinci sıradan giren karakter Uchiha Sarada. Aslında burada olması şu an için gayet doğal çünkü kendisi henüz Chunin seviyesinde bir çocuk. Kakashi'nin de dediği gibi yeni nesil her zaman eskisini geçer. Bu yüzden yetişkin Sarada bu listede çok daha üstte olurdu ama şu an çocuk olduğu için sonuncu oluyor. Sarada'nın neden sonuncu olduğunu açıklamaya çok da gerek yok bence. Bu yüzden önemli bir kısmı atlamak istiyorum. Listedeki diğer Uchiha'ların aksine Sarada tam anlamıyla bir Uchiha değil. Tıpkı Itachi'nin sevgilisi Izumi gibi yüzde elli Uchiha. Çünkü annesi Sakura Uchiha klanından değil ve bu yüzden Sharingan'ı diğer Uchiha'lar gibi uzun süre açık tutmakta zorlanıyor. Bu her ne kadar önemli bir dezavantaj olsa da bu açığı diğer yanlardan kapatmayı da başarabiliyor. Sasuke'nin dediğine göre kendisi Sasuke'nin o yaştaki olduğu versiyondan daha yetenekli. Hiç şüphesiz ki ileride daha da güçlü olacaktır. Ama şu anda sekizinci sırada. yedinci sırada Uchiha Shisui var. Birçoğunuz eminim çok şaşıracaksınız ama maalesef Shisui derken rahmetli olduğu için kendisini yeterince geliştiremedi. Mangekyo Sharingan'ı yedi yaşında uyandırarak Uchiha tarihinde en erken Mangekyo Sharingan'a sahip olan kişidir. Her iki gözüyle de mükemmel genjutsu olarak bilinen ve rakibin veya bir başkasının fark etmeden bile kontrol edilmesini sağlayan Kotoamatsukami'ye sahip Shisui, büyük ihtimalle Uchiha tarihindeki en yetenekli birkaç kişiden de bir tanesi. Gerçi listedeki herkes çok yetenekli ama siz daha da iyi anlayın diye şöyle izah edeyim. Aralarında yaş farkı olsa da yaşadığı dönemde Shisui, Itachi'den bile daha yetenekliydi. Kendi zamanında çok korkulan bir ninja olduğu için imza tekniği olan Body Flicker'cı Shisui lakabını aldı. Shisui gerçekten bir ninja dahisi, çok basit seviye bir tekniği bile o kadar üst düzeyde kullanabiliyor ki hani lakabını falan almış. Bahsedebileceğim çok fazla şeyi olsa da hiçbir icraatini maalesef görmediğimiz ve videoyu da uzun tutmak istemediğim için detaylara girmiyorum. Tek anlatabileceğim şey neden yedinci sıraya koyduğum, onu da birazdan açıklayacağım. altıncı sıraya Uchiha Fugaku'yu koyuyorum. Fugaku üçüncü Büyük Ninja Savaşı'ndaki gücü ve tavırları yüzünden Şeytani Göz Fugaku lakabını almış. Yaşadığı dönemde hem Uchiha klanı lideri hem de Konoha Polis Kuvvetleri Başkanı olmuş.
Formalite gereği verdiğim bilgileri geçersek, birçoğunuzun aklındaki o soruya geleyim. İkisinin de fazla bir icraatini görmediğimiz halde neden Fugaku'yu Shisui'nin üzerine koydum? Çünkü Fugaku Hokage olabilecek güçte bir shinobi olarak görülüyordu ve Minato kadar güçlü olduğu söyleniyordu. Hadi biz yine Minato'yu daha güçlü kabul edelim. Çünkü Fugaku Minato'nun hızına ayak uyduramaz. Fugaku'yu Minato'ya yakın bir güçte kabul ederiz ve Shisui maalesef Minato'ya yakın bile değil. O yüzden Fugaku Shisui'den daha güçlü. Fugaku'yu Shisui'nin üzerine koymamın tek sebebi bu iddia bu arada. Yoksa ikisinin de icraatini görmediğimiz için aslında kimin daha güçlü olduğunu söylemek imkansız. Ha Shisui'nin Fugaku'ya karşı bir avantajı var, o da Kotoamatsukami. Ama Kotoamatsukami öldürücü bir genjutsu değil ve savaşı kazanmasına nasıl yardımcı olur bilemem. Ayrıca birçoğunuzun yanlış bildiği şu kısım Fugaku'nun Mangekyo Sharingan olayı. Burası da mangada gösterilmedi ve kanun değil. Yani Fugaku büyük ihtimalle Mangekyo Sharingan'a bile sahip değil. Dolayısıyla Minato'yla da baş edemez. Ama Naruto evrenindeki insanların Fugaku Minato kadar güçlü derken onun aslında Mangekyo Sharingan'a sahip olmadığını bilmediklerinde hatırlamakta fayda var. Yani adam üç virgüllü Sharingan'la bile neredeyse Minato kadar güçlü kabul ediliyor. beşinci sırada Uchiha Izuna var. Izuna, Uchiha klanında Madara'ya yakın güçte olarak anlatılan, Madara ile beraber klanı yöneten gerçekten güçlü bir ninja. E gücünü göremedik bile, nasıl beşinci sıraya koyarsın diyenler için de hemen açıklayayım. Şimdi Izuna'nın Mangekyo Sharingan'a sahip olduğunu ve Madara'ya rakip olabilecek güçte, yani ona yakın bir güçte olduğunu biliyoruz. Mangekyo Sharingan Madara'da en az orta, tahminimce yüksek Kage seviyesinde bir ninjaydı. Izuna da ona yakınsa en az düşük veya orta Kage seviyesinde olarak kabul edilebilir. Ayrıca Databook'ta Izuna'nın Tobirama'yla da eşit olduğu söyleniyor. Yetişkin Tobirama Izuna'yı birebir de yenmeyi başarmıştı ama savaşı her ikisinin de çok uç kısımlarına kadar devam ettirdikleri de ortada. Yine daha önce dediğim gibi hiçbir icraatini göremediğimiz için sadece yazarın iddialarına ve oradan yola çıkarak oluşturduğum ilişkilere göre beşinci sıraya koydum. Hani her videoda elle tutulması zor bir kısım oluyor ve burası da o kısımlardan birisi bence. Siz Izuna'nın hiçbir icraatini görmeden sadece iddialara göre beşinci sırada olabileceğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda yazın. İşte şimdi güzel karşılaştırmalar yapabileceğimiz yerlere geldik. Dördüncü sırada Uchiha Itachi var. Bu arada Itachi'nin Edo Tensei halini koydum. Çünkü Prime dediğimiz zirve versiyonu bu. Bu da değil aslında. Daha çok bunun sağlıklı hali. Çünkü biliyorsunuz Edo Tensei kişiyi olduğundan daha zayıf diriltiyor. Normal Itachi'nin ne kadar güçlü olduğunu da anlatmıştım zaten. Detaylı açıklama için o videomu da izleyebilirsiniz. Neyse biz yine bunu ele alırsak Edo Itachi de aşırı güçlü. Kurama Chakra modu Naruto ile el ele kapışabiliyor. Tabi Naruto burada full hızında değil ama Itachi'nin ona yakın olduğunu söylemek de yanlış olmaz. Yine her ne kadar Naruto full gücünde olmasa da Itachi ondan gelen saldırıları bloklayabiliyor. Bunlar dışında Itachi'nin en büyük kozu Daha doğrusu kozları, Susanoo'su ve zekası. Susanoo'su Totsuka kılıcı ve yatay aynası taşıdığı için aynı aşamalardaki diğer Susanoo'lardan daha güçlü. E listede Itachi'nin altında kalanlarda da Eternal Mangekyo Sharingan olmadığı için, yani kimse mükemmel Susanoo açamayacağı ve Itachi'nin üzerine çıkamayacağı için onu yenmeleri imkansız gibi. Zeka kısmına gelirsek, Itachi serideki en zeki üç veya ikinci karakter. Bu yüzden her zaman bir çıkış yolu veya saldırabileceği bir açık yaratabiliyor. Hatta Bilge Kabuto'ya karşı savaşlarında bile ağırlıklı olarak Itachi liderliği alıyordu. Açıkçası bu Itachi baş etmesi çok zor bir rakip ve yaşamış en güçlü Uchiha'lardan bir tanesi. Ama Itachi'yi olduğundan daha üstün gören bir kitle de oluşmaya başladı. Itachi düşündüğünüzden daha güçlü videomdan sonra utanmasam Itachi düşündüğünüzden daha güçsüz videosu çekeceğim artık. Kaguya'larla, Madara'larla kapıştıranlar mı dersin? Yaptığım liste videolarına Itachi nerede yazanlar mı dersin? Evet, Itachi çok güçlü ama düşündüğünüz kadar da değil arkadaşlar. Abartmanın anlamı yok. Üçüncü sırada da Uchiha Obito var. Siz ister bir Rinnegan'lı Obito'yu esas alın, ister Jubito'yu. Sonuç olarak bu noktadan itibaren güç seviyesi o kadar yükseliyor ki sıralamayı değiştirmeyecek bile maalesef. Ben yine de Jubito'yu koydum ama genel olarak Obito'yu anlatacağım. Obito'nun fiziksel sınırları Hashirama hücreleri sağ olsun inanılmaz derecede yüksek. Ayrıca uğraşması çok zor olan sinir bozucu bir tekniğe de sahip. Adam Kamui ile Itachi'nin Amaterasu'ndan bile kurtulmuştu. Ayrıca birçoğunuz şunu da unutuyor ki Obito'nun normal Genjutsu'su Itachi'ninkinden kat kat daha üstün. Kendisi Kyuubi'yi normal Sharingan'la eforsuz bir şekilde Genjutsu altına alabiliyordu. Hatta Obito'nun normal Genjutsu'sunun Kotoamatsukami'ye benzediği de söylenebilir. Bilirsiniz Naruto evreninde mükemmel Jinchuriki'leri içlerindeki Biju'lar çakra akışına müdahale edip Genjutsu'yu bozabileceği için Genjutsu altına alamazsınız. Ama Obito normal Sharingan'ıyla mükemmel Jinchuriki olan Yagura'yı bile kontrolü altına almış ve kusursuz bir şekilde yönetebiliyordu. Dolayısıyla Obito Genjutsu'da da Itachi'den daha üstün. Obito için Itachi ile baş etmesi en zor nokta Susanoo'nun savunmasını geçmek. Ama Itachi'nin Susanoo'yu uzun süre açamadığını da hatırlarsak çakrası bitene veya yan etkiden bayılana kadar Kamui ile hiçbir hasar almadan durabilir. Ha Susanoo'yu sürekli açık tutabilen Edo versiyonunu kullanırsanız Obito'nun da bir Rinnegan'lı ya da Jubito versiyonunu kullanmanız lazım ki adil olsun. Ve hangisini alırsanız alın Obito Itachi'nin baş edebileceği noktanın sınırlarının çok üstüne çıkıyor. O yüzden Obito net daha güçlü. İkinci sırada Uchiha Madara var. Madara Uchiha klanının eski liderlerinden ve Konoha'nın kurucularından birisi. Sadece Shinobi'lerin tanrısı olarak bilinen Hashirama'nın rakibi olması bile nereden baksanız yeterli bir icraat bence. Eternal Mangekyo Sharingan Madara tamı tamına bir gün boyunca aralıksız olarak Hashirama ile dövüşebilecek kadar fazla çakraya ve yeterli fiziksel güç, dayanıklılığa ve hıza sahip.
Edo Madara bile zamanın beş Kage'sini eforsuz, alay ede ede yenmişti. Hatta yendi demeyelim, ezdi diyelim. Aynı şekilde Jubidara versiyonu da inanılmaz derecede güçlü. Neredeyse öldüğü bir saldırıdan saniyeler sonra tamamen iyileşmesi, aynı anda onlarca Chibaku Tensei yapabilmesi, Jubidara ile alakalı değil ama Limbo klonları, hakikati arayan küreleri vesaire aşırı güçlü işte. Adam zaten bölüm sonu canavarı olarak tasarlandığı için diğerlerinden çok daha güçlü olması gayet normal. O yüzden kimsenin Itachi veya Obito daha güçlü diye itiraz edeceğini düşünmüyorum. Buradaki konuşmamız gereken asıl konu listede ikinci sırada olması. Ve şimdi de o konuya geliyorum. Geriye kalan tek Uchiha'mız Uchiha Sasuke de birinci sırada. Sasuke'yi birinci sıraya koymamın asıl sebebi şuradaki iddia. Yazar burada Sasuke için Kaguya seviyesindeki tehditlerin icabına tek başına bakabileceğini söylüyor. Yani yetişkin Sasuke, Kaguya'dan daha güçlü olarak tasarlanmış. Zaten bunu da Kaguya'yı denetlemeye gelen Kinshiki ve Momoshiki ile korkusuzca çarpışabilmesinden anlıyoruz. E Kaguya'nın da Madara'nın prime halinden yani Jubidara'dan daha güçlü olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla Sasuke büyüktür Kaguya, o da büyüktür Madara oluyor. Şimdi şu konuda bir anlaşalım. Şu anda Boruto'daki yetişkin Sasuke temel halinde bile Jubidara ile çok rahat kapışabilecek kadar güçlü. Bunu da şundan dolayı diyorum. Videoyu hazırlamadan önce yaptığım araştırmalara göre büyük bir çoğunluk hala daha Madara'nın yeneceğine inanıyor. O yüzden bu konuya çok ayar oldum ve sizi ikna edecek karşılaştırmalarla geldim. Şu az önce bahsettiğim mantığı biraz detaylıca açarsak. Bildiğiniz gibi Sasuke uzay zaman tekniğine sahipti ve bu yüzden Kaguya'nın sarayında onun bıraktığı perşömenleri topluyordu. Bu perşömenleri aktardığına göre Kaguya, onları denetlemeye gelecek olan Kinshiki ve Momoshiki'den korkuyordu. Ve sırf bu yüzden beyaz Zetsu'lardan bir ordu yaratmaya çalışıyordu. Bu perşömenlerin açılması bittikten sonra Sasuke'nin dediğine bakın. Şüphelerimiz doğruydu diyor. Yani Kaguya'nın başkalarından korktuğunu, Kaguya'nın bizzat kendi kaleminden döktüğü cümlelere göre onaylamış oluyor. Ayrıca Momoshiki'nin şurada söylediğine bakın. Beni Kaguya'yı cezalandırmak zorunda olmaktan kurtardılar diyor. Ya bunun gibi onlarca nokta var ve bunları saatlerce anlatabilirim. Ama şu konuda ikna olun artık. Momoshiki Kaguya'dan daha güçlü. O kadar güçlü ki Kaguya'nın bile yüzleşmek için bir orduya ihtiyacı vardı. Ve Kaguya da Madara'dan daha güçlü. Yine bunu da icraatlerine göre anlatabilirim ama gerek yok. En basitinden Sasuke ve Hagoromo bile Kaguya'nın daha güçlü olduğunu söylüyorlardı. Şimdi bu denklemi sağlamlaştırdığımıza göre Sasuke'nin Madara'dan daha güçlü olduğunu anlayabilmek için biraz karşılaştırma yapalım. Altı yol bilge modu Naruto'nun gölge kopyalarının Madara'nın kendisine eşit Limbo klonlarıyla başa baş gittiğini hatırlayalım. Ve Sasuke'nin de her yerde söylendiği gibi Naruto'yla eşit olduğunu hatırlarsak, Shippuden'in sonundaki Sasuke bile fiziksel olarak Jubidara'ya eşitlenebilir. Şimdi de bu listeye koyduğum yetişkin Sasuke'nin Madara'dan kat kat daha güçlü Momoshiki'ye karşı icraatlerine bakalım. Yine altı yol bilgesi Naruto, üstelik yüzde elli güçteyken Momoshiki'yi paramparça ediyor. Aynı şekilde Sasuke de Momoshiki'den daha üstün diyebiliriz. Ha bunu o savaşta olmasa bile söyleyebilirdik çünkü Naruto'ya eşit güçte ve Naruto Momoshiki'yi dövebiliyorsa Sasuke de döver. Ama bizzat kendisi de orada dövüyor zaten. Ayrıca hızda da Naruto'yu geçiyor. Dolayısıyla ortaya şöyle bir denklem çıkıyor. Yetişkin Sasuke, yetişkin Naruto'ya en az eşit, yetişkin Naruto da genç Naruto'dan daha güçlü, genç Naruto da genç Naruto'nun çakrasının bölünerek oluşturulmuş Kage Bunshin'lerinden daha güçlü ve bu Kage Bunshin'ler de Madara'nın limbolarına eşit. Madara'nın limboları da Madara'nın kendisine eşit. Yani Sasuke Madara'yla karşılaştırılamaz bile. En azından Rinnegan'ı kaybedene kadar böyleydi bu arada. Şu anda hala daha ondan daha güçlü, daha hızlı ve adil bir dövüşte kesinlikle yener. Ama sıkıntı şu ki Rinnegan'ı olmadığı için Madara'nın hile yeteneği Limbo'ya karşılık veremez. O yüzden neler olur bilemiyorum. Sasuke'yi biraz uzattım sanırım. Eğer isterseniz bir tane Madara versus Sasuke videosu çekebilir ve daha detaylı karşılaştırabilirim. Evet, video bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz zaten hoşunuza gitmiş ve beğenmişsiniz demektir. O yüzden bir beğeni atmayı, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve daha fazla böyle içerikten haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.